Doktor ilk muayeneyi yapıyordu ve yaşama olasılığı olan, ameliyat edilmesi halinde yaşayacağına inandıkları askerlere ağrı kesici yapıyordu. Oysa gelen her yaralının ağrı kesiciye ihtiyacı vardı. Fakat herkese yetecek kadar ağrı kesici yoktu. Yaralı askerler getirilip doktorun önündeki masaya konuluyordu. Doktor gelen yaralı askerleri kısa süre içerisinde muayene ediyordu. Muayenesi biten yaralı asker bağıra çağıra, ağlaya inleye götürülüyor, hemen sıradaki yaralı masaya yatırılıyordu.
Bu askeri kaldırın, kurtulamaz.
Ameliyat ile kurtarılabilecek askere ağrı kesiciyi yapıyordu. Her askerin ağrı kesiciye ihtiyacı vardı. Ancak ağrı kesici yoktu. Sürekli olarak doktorun önüne yaralı askerler konup kaldırılıyordu. Sırada bir sürü asker sedye